Sevgili seyircilerimiz ve bizi takip eden kıymetli, çok değerli Rami halkı, özellikle bugün sizlere akut apandisitten bahsetmek istiyorum. Akut apandisit nedir? Biliyorsunuz çok sıklıkla karın ağrısı, kusma, bulantı şikayetleriyle ilk etapta belki karın ağrısı deyip geçtiğiniz ama geçmemeniz gereken bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Özellikle kusma ile birlikte göbek çevresinde başlayıp daha sonra sağ kasığınızın hemen üstüne yerleşen bir ağrı varsa ve kusmanız devam ediyorsa ve yürümeyle birlikte bu ağrıda şiddetlenme oluyorsa mutlaka bir hekime başvurunuz. Biz burada sizleri o noktada bekliyoruz. Geldiğiniz zaman özellikle sağ alt kadranda elimizde muayene ettiğimizde bir ağrının hissedilmesi, kusma bulantının buna eşlik etmesi, ateşinizin olması, halsizlik ve diğer belirtilerle birlikte mutlak surette sadece karın ağrısı, gaz ağrısıdır deyip geçmeyiniz ve bize mutlaka geliniz ve başvurunuz. Akut apandisit dediğimiz şey kalın bağırsağımızın ince bağırsakla birleştiği yerde kör bir bağırsak söz konusudur. Yaklaşık 7 ile 8 santim uzunluğunda 1 milim genişliğinde olması hasebiyle onun içinin fekalom dediğimiz kalın bağırsak içeriğinin oraya girip tıkaması ya da başka bir taş ya da farklı şeylerle tıkanması sonucu kalın bağırsağın o son kısmındaki apendiks organının tıkanmasıyla birlikte şikayetler ortaya çıkar. İlk bulgusu kusmadır, bulantıdır. Bununla birlikte sağ alt kadran dediğimiz sağ kasığınızın hemen üzerinde karnınızda şiddetli bir ağrı meydana gelir ve bu ağrı sebebiyle siz inanın yürüyemez olabilirsiniz, hareket edemez olabilirsiniz. Dolayısıyla hemen bize başvurmanızda büyük bir erken tanıyla ve ameliyat sürecinin erken başlamasıyla çok daha rahat günlere size ulaştırma imkanımız olabilir. Akut apandisitin tedavisi nedir? İlk etapta biz eğer teşhis koyduğumuzdaki laboratuvar testleriyle birlikte ultrason ve bizim fizik muayenemizle birlikte apandisit teşhisi koyduğumuzda hemen ameliyat etmemiz gerekiyor. Sebebi de şu: eğer akut apandisit geldi ve bu kör bağırsak dediğimiz yapı eğer patlama ihtimali olduğundan dolayı ve içerisinde biriken apse formatındaki yapının karın içine yayılmasını önlemek amacıyla akut apandisit tanısı koyduğumuz her hastayı biz ilk etapta acil bir şekilde ameliyata alıyoruz. Bu noktadan Özel Rami Hastanesi sizin hizmetinizdedir ve sizleri bekliyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.